Evet, geçelim arkadaşlar. Sıradaki hissemiz hangisiymiş? Rysas. Rysas bakıyoruz. Rysas Lojistik. Var mı bizim kayıtlı grafiğimiz? Yok. Peki bu hisseyi kim sormuştu bize? Aktif olalım lütfen. Evet. Hocam emeğinize sağlık. Teşekkür ederim. Rica ederim İlhan Bey. Her zaman. Burada olduğumuz sürece her türlü yardımcı oluruz. Evet. Reysaş'ta kimmiş malın sahibi arkadaşlar? Deutsche Bank'mış. %44 oranında bir payı var. İş Yatırım, Garanti, Ak ve Citibank şeklinde devam ediyor. Reysaş Lojistik. Uluslararası lojistik şirketi bu zaten arkadaşlar. Güzel tanınmış bir şirket. Fakat herhalde iyi yönetilmiyor mudur nedir? Son çeyrekte zarar etmiş. Enteresan bir şekilde. Peki <clears throat> burada Phillip Capital'de gördüm 0.95'te ama Deutsche ile Citibank zaten malın sahipleri. 6 milyon 280 bin civarında bir para girişi var. Hissenin fiyatı 5.41 şu an itibariyle. Gedik İş Yatırım Bankof'ta mal almışlar 27 Temmuz'dan bu yana. Maliyetler 4.42, 6.36, 4.34 böyle bir karışık devam ediyor. İş yatırımın maliyeti niye öyle kalmış ortada. Evet, şu bölgelerde devam ediyor. Burada da Garanti satmış, Halk, Vakıf, Ziraat şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Peki yılbaşından bu yana %5 prim yapmış. Fakat 2019'daki primi görüyor musunuz? %500'e yakın prim yapmış bir yılda. 2020'de %106 oranında prim yapmış. Bu yılın sonuna geldik. Hala %5 primde. Değil mi? Evet. Ne yapsın bunu buradan alanlar? Kim sormuştu bu hisseyi? Eylül ayında %36 prim yapmış. Yani 4.34 4.40'larda maliyetler var. 5.41 şu an fiyatı. Peki 2.43 PD'si var. O FK biraz garip. Geçiyoruz. Halka açıklığı %33, net karı zarar etmiş 10 milyon civarında. Taner Öymen hoş geldiniz. Selamlar. Yeni geldim, kusura bakma. Yeşile bakar mısın zaman olursa. Reysaş bakacağız. İsdemir, Enerjisa, Kerevitaş, PN Süt. Hadi sizinkini de yazayım Taner Bey. Sizi mi kıracağız be? Ha, yeşil de yazdık. Peki. Hemen grafiğine bakalım. Evet, iyi prim yapmış. Son Eylül ayı başından bu yana güzel prim yapmış.
Şöyle kısa da bir yükselen çizelim buna. Şu gördüğü dipten şuraya alacak şekilde. Şu bir yükselenimiz olsun bizim. Bunu bir yeşil diyelim. Başka. Peki burada direnç olacak bir şey var mı? Neresi var ya da? Bak şu bölge çalışmış bir kere. Bir daha çalışır mı? Bakacağız ona da. Bunun da rengini değiştireyim mi? Kimdi bu malın sahibi? Niye ses vermiyor ya? Tabii herhalde maliyeti şu bölgelerde para borç isteriz diye mi korkuyorsunuz? Rysas'ı soran kimdi? Bak yukarı çıkar bulurum sohbet kısmında. Para istemeyeceğiz. Söz ya. Tamam, maliyetin 3 liralar olabilir yani. <laughs> Cansın hocam demiş. Eyvallah Taner Bey. Siz de öylesiniz. Evet. O zaman sevgili <laughs> ismini vermek istemiyor. Ya bak illa kızdırdı beni. Bulacağım şimdi rysas. Dur bakalım. Ama kimse sormamış. Ama kendi kafama göre mi yazdım bunu? Kozal. İbrahim Bey. İbrahim Demirbaş. Neredesin İbrahim Bey? Bak sesim gelmiyor mu sana ya? Bıraktın gittin mi yoksa bizi? Allah helal olsun. Neyse tamam. İbrahim Bey ise sorun yok. O devamlı takipçimiz. Burada rysas'ta neyi takip edeceğiz? Altta 4.05 bölgesi ki şu an uzak. Üstte 5.65 direnç olabilir. Daha önce çalışmış bir bölge. Şurada çalışmış. Şuralarda da çalışmış mı acaba? Şurada aslında çalışmış gibi duruyor. Fakat yani en kısa da direnç olarak bize bir 5.65 riski görünüyor. Onun dışında herhangi bir sorun yok. Zaten bugün tavan yapmış. Yarın da bu tavanı yaparsa bu direnci kırar. Ama yapmazsa veya buralardan bir kar satışı olursa o zaman dikkat etmekte fayda var. Kısa orta vadede 4.05'in altına gelmediği sürece herhangi bir sorun söz konusu değil. En kısa da ise burada takip edeceğimiz rakam 5.04. Onun da altında 4.36 bölgesi rysas'ta. Bunu da hemen o zaman ne yapalım arkadaşlar? Kaydedelim. Daha sonra arkadaşlarımız sorduğunda bu bizde var demiş olalım. Evet, rysas ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar.